Operatörümüz soru işareti iki nokta üst üste operatörü. Java programlama dilinde üç argüman olarak üç argüman alan tek operatördür ve bir değişkene şartlı atama yapılması sağlar. Yani biz buna şöyle diyebiliriz. Şartlı atama operatörü. Diğer bir ismiyle arkadaşlar. Evet. Bununla ilgili örnek yapacağız sizlerle. Şöyle yapalım. Kaydetsin. Yeni bir uygulama açacağız. New class diyoruz. Şartlı atama op diyelim. Şu kısmı otomatik eklesin yine public static void main kısmını. Ve buraya ekledim. Burayı siliyorum. Düzgün olması açısından şuradaki parantezimizi hizalıyorum arkadaşlar. Burayı hizaladıktan sonra e, gerekli örneğimize geldi. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapalım. Bu sefer e, bir iletişim penceresine, bir grafik penceresine arkadaşlar mesajlarımızı yazdıralım. Bu mesajları yazdırmak için de gerekli bir kütüphanemiz var. Bu kütüphanemizde Swing Option Pane kütüphanesi. Bunun için import javax diyoruz. Swing diyoruz. J büyük harflerle şuradan nokta diyelim. J Option Pane arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Bizim Swing kütüphanesi içinde J Option Pane sınıfımızı kullanacağız arkadaşlar burada. J Option Pane şu işe yarıyor. Ekrana grafiksel olarak pencere çizmeye yarıyor. Evet. Bunu yapıyor. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Yaklaşık beş tane değişken tanımlayacağım. Bu değişkenlerimizi tanımlayalım. Integer sayı bir eşittir. İçine de on beş sayısını yükledim bunun. Diğerlerini de tanımlayalım. beş tane yapacağım için hepsi aynı veri türünden. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. beş tane. Değişkenimizin ikincisinin ismi iki, sayı iki, üçüncüsünün ismi sayı üç, dört, beş şeklinde gidiyor. İşte birinci sayımız on beş, ikinci sayımız ne olsun? on olsun. Üçüncü sayımız otuz olsun. Dördüncü sayımız arkadaşlar ne olsun? yirmi olsun. Beşinci değişkeninde ise şöyle bir şey yapacağım. Diğer değişkenleri buna atayacağım. Çeşitli şekillerde. Sayı bir büyüktür diyorum. Sayı iki soru işareti diyorum. Sayı üç iki nokta üst üste diyorum. Sayı dört diyorum. Evet, böyle bir işlem yaptım. Burada eşittir kullandık. Büyüktür kullandık. Ne kullandık arkadaşlar?
Soru işareti kullandık. Bir de iki nokta üst üste kullandık arkadaşlar. Şimdi bunların e, ne anlama geldiğini aşağıya açıklama şeklinde yazalım arkadaşlar. Açıklama yazmak için slash yıldız yıldız slash yaptım. Bu iki yıldızın ortasına geldim. Gerekli yazımı yazacağım buraya. Diyor ki sayı bir sayı ikiden büyükse sayı üç ü üçü değilse sayı dört ü sayı beş e ata. Ve sonuç ne olacak? Bunu buraya yazacağız arkadaşlar. Şimdi gerekli ekrana yazdırma komutumuzu yazacağız. Şu ana kadar system out print'i kullanıyorduk. Doğru mu? Bu sefer J option option pane show message dialog'u kullanacağız. Show message dialog yazdım. Şu içindekileri siliyorum. Buraya gerekli kendi parametrelerimi yazacağım. Null diyorum. Sonuç eşittir boşluk tırnak içinde. Sonucumuzu yazdık. Artı sayı beş dedim. Evet, bu şekilde buraya yazdım arkadaşlar. Sayı beşin sonucunu bu ekrana sonuç olarak yazdıracak. Sizce ne yazar? Evet. Çok güzel. otuz yazar. O zaman şuraya ben şimdi de otuzu yazayım. Siz cevap verdiğiniz için. Bu mesajın sonucu da arkadaşlar otuz olacak. Çalıştıralım. Yazdıracak mı otuzu bakalım. Evet. Yazdırdı mı? Yazdırdı. Şartlı atama yapmış olduk buradan. Sayı birden sayı bir sayı ikiden büyükse sayı üçü yazdıracaktı. Değilse sayı dördü sayı beşe atayacaktı arkadaşlar. Ee, sonuç bu şekilde. Burada asıl bizim şeyimiz şu. Şuradaki soru işaretiyle buradaki iki nokta üst üste. Arkadaşlar buradaki null aslında buraya yazmamız gereken bir parametre var. Mesela ee, biz iletişim pencerelerine bakın çalıştırayım. Evet. Oraya boş geçiyorum. Şuradaki işaretleri değiştirebiliyorsunuz. Veya daha farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Ben oraya boş diyorum. Hani onlarla uğraşmamak için. Ee, bu standart bir pencere çıkıyor her zaman. Çalışmıyor. Ondan dolayı mecburen yazıyoruz. Bunu yazmazsak çalışmıyor arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Yani sistem out println'deki gibi değil. Hemen kırmızıyla çizdi altını. Gördün mü? Evet. Bu bu şekilde bir şartlı atama e, daha yazalım. Bunu da integer sayı altı diye tanımlıyorum. Eşittir sayı bir küçükse sayı ikiden Soru işareti sayı üç, iki nokta üst üste sayı dört. Evet. Bu sefer de şuraya sayı üç olacak arkadaşlar. Buradan bu sefer ne olacak? Sayı bir sayı ikiden küçükse yazdır diyecek. Zaten sayı bir sayı ikiden küçük mü? Evet. Yazdıracak mı arkadaşlar? Küçük. O zaman ne yapacak? Sayı üçü mü yazdıracak? Sayı dördü mü yazdıracak? Evet, sayı dördü yazdıracak. Değil çünkü. Değil mi? Şu taraftakini yazdıracak. Ee, yukarıdaki kim olsaydı bu taraftakini yazdırmıştı. Değil mi? Evet. Şimdi aşağıya geliyoruz. Ee, şuradakini hatta şöyle neyse elimizde yazalım. Kafa karışıklığı olmasın. Kopyalamayalım oradan. Sadece yani e, açıklama kısmını yazalım. Diyor ki sayı bir sayı ikiden küçükse ne yapacağız? Sayı üçü değilse sayı dört ü dördü sayı beş e ata. Sonuçta ne çıkacak arkadaşlar? Ne çıkar demiştik. Sayı dördü ata diyecek. Evet, yirmi çıkacak diyorsunuz. Evet, bakalım. Şimdi şuradakini kopyalayabiliriz arkadaşlar. Buradakini kopyaladık. Şuradaki sayı beşi ne yapacağız? Ne yapacağız burayı? Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayıyı altı yapıyoruz. Ve şimdi çalıştırıyorum. Evet, birincisinin sonucu bu. Biz ikincisine bakacağız. Evet, sonuç yirmi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, program yazarken arkadaşlar diyelim ki bir satırın dikkate alınmasını istemiyorsunuz. Hemen başına şunu yapabilirsiniz. Şöyle açıklama satırı haline çevirebilirsiniz. Buradan çalıştırıyorum. Bu sefer direkt buradakini yazacak. Sonuç yirmi. Evet, örneğimiz bu şekilde.